Peygamberlere İman. 30. Bütün peygamberlere iman etmek Müslümanlıkta esastır. Lugat manası bakımından peygamber, haber veren kimse demektir. Din teriminde ise Allahu Teala'nın kullarına dinlerini bildirmek için görevlendirdiği seçkin insanların her birine peygamber denir. Bu zatlar Yüce Allah'ın birer elçisi demektir. Bunların Allah'ın peygamberleri oldukları kişiliklerindeki yüksek vasıflardan ve Allah tarafından kendilerine verilen mucizelerden sabit olmuştur. 31. Mucize. Başkalarının meydana getiremeyeceği olağanüstü şeylerdir. Bir peygamberin gerçek peygamber olduğunu doğrulamak için Yüce Allah o işi peygamberlerinin eliyle ortaya çıkarır. 32. Keramet. Bir kısım olağanüstü işlerdir. Yüce Allah'ın kudretiyle veli kulları tarafından meydana getirilir. Bu kerametler de o velilerin bağlı bulunduğu peygamber için bir mucize sayılır. Çünkü o peygamber gerçek peygamber olmasaydı kendisine bağlı olanlardan böyle kerametler ortaya çıkmazdı. 33. İstidraç. Peygamberlik davasına kalkışmayan ve peygamberin sünneti üzere yürümeyen bazı bayağı kimselerden meydana çıkan ve olağanüstü bir halde görülen bir takım olaylardır ki o şahsın büyüklüğünü göstermez ve hiçbir zaman keramet ve mucize derecesine varamaz. Fakat yalan yere peygamberlik davasına kalkışan kimseleri elinden ne mucize, ne keramet ve ne de başka olağanüstü işler çıkar. Böyle yalancı kimselerin mucize veya harika diye meydana koyacakları şeyler bir gözbağcılıktır veya bazı ilmi kurallara dayanan bir sanat eseridir. Bunların asıl maksatları hemen meydana çıkar. Onların yaptıklarından daha güzelini başkaları da yapabilir. Yalan yere peygamberlik davasında bulunanların nasıl bir sonuçla karşılaştıkları, yalanlarının nasıl meydana çıktığı tarihlerde bellidir.
34. Peygambere nebi de denir, Resul de denir. Bununla beraber yeni bir kitap ve şeriatla bir ümmete gönderilmiş olan zata Resul, başka bir peygamberin şeriatına bağlı olarak gelen peygambere de nebi denmiştir. Buna Resul veya mürsel denmez. Nebi isminin çoğulu enbiyadır. Resulün çoğulu rusuldür. Mürselin çoğulu da mürselindir. 35. Yüce Allah'ın ilk peygamberi Hazreti Adem Aleyhisselam'dır. Son ve en büyük peygamberi de bizim sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Son peygamber olduğu için Peygamber Efendimiz'e Hatemül Enbiya, peygamberlerin sonuncusu denmiştir. Bu iki peygamber arasında sayılarını ancak Allah'ın bildiği çok peygamber bulunmuştur. Kur'an'da bu peygamberlerden sadece şu 25 peygamberin adı geçer. Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Eyüp, Şuayb, Musa, Harun, Davud, Süleyman, İlyas, Elyesa, Zülkif, Yunus, Zekeriya, Yahya, İsa, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlardan başka Kur'an-ı Kerim'de adları geçen Üzeyir, Lokman ve Zülkarneyn isimli üç zat daha vardır ki bunların peygamber veya veli oldukları ihtilaflıdır. Bunların da pek büyük kimseler olduklarında şüphe yoktur. Bu saygıdeğer peygamberlere ait bilgi kitabımızın 10. bölümünde verilecektir.
36. Peygamberler her türlü güzel sıfatlara sahiptirler. Onlardan her birinin varlığı bir olgunluk ve üstünlük örneğidir. Özellikle onlarda doğruluk, emanet, seziş ve anlayış, günahlardan korunmuş olma ve şeriatı tebliğ etme vasıfları vardır. Şöyle ki, 1. Peygamberler sadıktırlar. Her hususta doğru sözlüdürler. Kendilerinden asla yalan çıkmaz. 2. Peygamberler emindirler. Gerek peygamberlik konusunda, gerek diğer konularda her türlü güvene sahiptirler. Kendilerinde asla hainlik bulunmaz. 3. Peygamberler son derece yüksek bir anlayışa, tam akla ve kuvvetli bir görüşe, üstün bir zekaya sahip bulunmuşlardır. Onlarda gaflet, yüksek duygu ve kavramlardan yoksunluk düşünülemez. 4. Peygamberler masumdurlar. Onlar gizli ve aşikar her türlü günahtan, küçük düşürücü bayağı işlerden tamamen beridirler. İffet ve ismet sahibidirler. 5. Peygamberler tebliğ sıfatına sahiptirler. Emrolundukları şeriat hükümlerini olduğu gibi ümmetlerine bildirirler. Şeriat hükümlerinden herhangi birini saklamış veya unutmuş olmaları asla düşünülemez. Böyle bir şey peygamberlik şanına yakışmaz. Böyle bir tutum peygamber olarak gönderildikleri hikmete ve Allah'ın iradesine uygun düşmez. Sonuç: Bütün peygamberler şu yazdığımız 5 sıfatı tamamen kendilerinde bulundurmuşlardır. Çünkü bu büyük huylara sahip olmayan kimseler insanları aydınlatıp onlara öncü olamazlar. İşte bütün peygamberleri böyle tanıyıp doğrulamak imanımızın sıhhati için şarttır.
37. Peygamberlerin insanları yola getirmek ve onların kötü hallerini düzeltmek için Yüce Allah tarafından gönderilmiş oldukları güzelce düşünülünce, onlara iman etmenin gereği ve önemi kendiliğinden anlaşılmış olur. Gerçek şu ki, peygamberlere iman etmek, onların yüksek huy ve vasıflarını bilip doğrulamak, onlara son derece saygılı olmak bizim için kesin bir görevdir. Peygamberlere iman etmeyen bir kimse, Yüce Allah'a da iman etmemiş sayılır. Kendi değersiz akıllarını öncü edinmek isteyenler, gerçeğe ve Allah'ın rızasına ulaşamazlar. Sapıklık içinde kalırlar. Yüce Allah'ın peygamberlere iman edilmesi yolundaki emirlerine de aykırı hareket etmiş olurlar. Bu bakımdan hidayetten yoksun kalırlar. Öyle ki peygamberlerden yalnız birine iman etmemek, tümünü inkar etmek gibidir. Böyle bir inanç insanı imansız yapar. Hele Allahu Teala'nın en büyük peygamberi ve peygamberlerin sonuncusu olan Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı tarih gün gibi meydandadır. Artık bugün hiçbir millet din konusundaki bilgisizliğinden ötürü özürlü sayılamaz. Bugün her millete düşen en önemli görev bu büyük peygamberin dinini kabul etmektir. Onun gösterdiği doğru yola koyulmak ve kurtuluşa ermektir. Bu görev tam manası ile yerine getirilirse insanlık alemi o zaman dünya felaketlerinden ve ahiret azabından kurtulur. Gerçek medeniyete ve ahiretin sonu olmayan mutluluğuna ermiş olur.